Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün doğruluk mu cesaretlik mi oynuyoruz? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kuzenim gel.
Arkadaşlar, bugün Resul ile doğruluk mu cesaret mi oynuyoruz? Otur, otur. Bugün baş, bugün başkanım benim ha.
Oturuyoruz sen. Ne oynuyorsun? Hmm, aa, Vermem vermem.
Ya. Bize ben at, ben atayım. Ben. Sen ne diyorsun?
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Kafanı yere beş defa vur. Doğru cevap.
İndi ben çevireyim. Ee, ben çevirmedim.
Buradan bahçeye git.
Oyunda. Bütün günde sizin için video çekmiş. dört yüz bin abone. E, dört yüz abone neden? He, iki yüz abone. iki yüz abone gelsin. Yaşlar, sen at. At, ay, sayılır, sayılır. İnşallah, inşallah, inşallah. Bu geldi, çekti, bu geldi.
Hmm. Doğruluk mu cesaretlik?
Cesaret, cesaret, cesaret.
Daha sözüm bitmedi.
He.
Doğruluk mu cesaret?
Cesaret, cesaret.
Hep cesaret seçiyorsun. Özüne yok. Ee, bunu otuz saniye nefesini tut.
otuz saniye olmaz, yirmi saniye.
otuz saniye, otuz saniye, otuz saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Aç, aç.
Uy, uy.
Kaç dakika kankiler? Kamera. Arkadaşlar, kuzenim kaçtı kaçtı. Görüyor musunuz? Gelmiyor. Video videoyu bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olar ne olur.